Yunus Aytaç YouTube kanalı farkıyla arkadaşlar bakın. Bir maşallahınızı alırım. Burada denizlerim var. Light Brahmalarım var. Hintlerim var arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bayramdan sonra ilk videomuz, ilk Cuma pazarı, tavuk pazarı videomuz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Kastamonu Taşköprü Cuma pazarında tavuk pazarı var arkadaşlar. Cuma pazarı, sebze meyve pazarının yanında tavuk pazarımız var. Oranın videosunu çekeceğim nasip olursa. İnşallah güzel videolar çıkarırım. Bayramdan sonra piyasa nasıl, tavuk fiyatlarında bir değişiklik var mı? Onlara bakacağız. Bugün cuma dediğim gibi. Hayırlı cumalar dilerim. Herkesin cuması mübarek olsun. Haydi videoya. Evet arkadaşlar, videomuza bugün Cemal Bey'den başlıyoruz. Cemal kardeşimiz gelmiş pazar yerine. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Pazar olsun efendim.
Selam Yunus Bey, hoş geldiniz.
Tavuk fiyatlarını alabilir miyiz?
Abi tavuk fiyatlarımız bu hafta 55.
Neydi bunların şeyi?
Atar.
Atar. Horozumuz
Horozumuz 150 satıldı abi.
satıldı. Ligorlarımız 50 lira.
Yukarımız 50 lira.
Bayramda ne yaptınız Cemal Bey?
Bayramda ne yaptık? Bayramda yine buradaydık abi.
Burada mıydınız?
Bayramda Cuma günü buradaydık.
Nasıl bugün piyasa?
Piyasa yok abi. Bizde para yok.
Gurbetçi arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var. Gelirler bugün. Merak etme.
Ya İnşallah bakalım. Bekliyoruz abi.
Bak bir yandan geliyorlar.
İnşallah. Gelin abi, buyurun buyurun. Taşköprü Cemal burada, buyurun.
Hadi pazar olsun.
Sağ ol abi.
Sen rahatını bozma. Pazar olsun kardeşim.
Eyvallah.
Civcivlerimiz ne kadar?
30 lira.
30 lira. Bu kırmızılar 30 lira.
30 lira.
YouTube kanalımız var abi. Video çekiyorum da. Pazar olsun. Evet kardeşim. Yine bayramdan sonra görüştük inşallah. Pazar olsun.
Bayram. Sağ ol, hoş geldin.
Civciv fiyatlarımızda değişiklik var mı?
Aynı 10 lira bura.
Bura 10 lira.
7,5 lira orada.
Bura 7,5 lira.
7,5. Ördekler 20.
Ördekler 20 lira.
Aybalalar 12,5.
Aybralar 12,5 lira.
12,5.
Pazar olsun efendim.
Sağ ol.
Evet köylüm gel bakayım. Pazar olsun, kolay gelsin. Tavuk fiyatlarımız ne?
Tavuk fiyatlarımız
Bu kırmızı.
10 lira, 9 lira, 8 lira.
Bunlar kaçar lira?
8 lira.
80'er lira. Horoz mu beyaz?
Değil.
Değil mi?
Şey grup yatıyor.
Yatıyor mu? Selamünaleyküm. Veysel emmi pazar olsun.
Aleykümselam, hoş geldin. Emmi sefa geldin.
Hoş geldin, sefa geldin bak.
Hoş bulduk. Baktım dayı. Buyur.
Hayırlı bayramlar, geçmiş bayramı
Vallahi her gün seyrediyorsun seni.
Seyrediyor mu?
mübarek olsun.
Metin ağayla da laf atıyoruz.
Maşallah maşallah.
Ha.
Tanışıyorsun değil mi?
Tabii o benim 10 senelik en az arkadaşım ya.
Ay maşallah. Veysel emmi tavuklar ne kadar?
Abi tavuklar 60'ar lira.
60'ar lira.
Bayram aralığı böyle oldu.
Bayramdan sonra böyle oldu diyor ama.
Böyle oldu bayram.
Bunlar değişiyor mu?
Aynı fiyatlar aynı.
Horozumuz
Horoz 150 TL.
150 TL. Öbür tavuk.
Öbür tavuk da 150 TL. Onda kilolu.
Bunlar kilolu.
O horoz bana kuzusu gibi.
Buna etlik mi Veysel emmi?
Evet, evet, hepsi.
Evet arkadaşlar. Kaç para oldu bu Cumali Bey?
Abi iki tane aldım. 50'şer lira verdik.
100 lira.
Aynen. İkisine 100 lira verdik.
Sen de mi aynı?
O da aynı fiyat abi.
Tamam kardeşim. Hadi kolay gelsin bak.
Tamam abi, görüşürüz, kolay gelsin.
Hadi güle güle. Bugün pazar pek sessiz arkadaşlar bakın.
Kimi geldi ona yemedim.
Burası Taşköprü Sebze Meyve Pazarı arkadaşlar. Tadilat daha devam ediyor herhalde. Bakın orada beyaz beyaz şeyler var. Muhtar hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nerelerdesin sen bakayım?
Ya ne arıyorsun, ne soruyorsun yani? Muhtar ne
Telefon numaran yok. Geçmiş bayram mübarek olsun.
Hastaneye düştük anası diye.
Geçmiş olsun. Sonra
Arıyorsun boyuna muhtar kalk çıkar çıksın hastaneden niye çıkıyorsun derim.
Muhtar, ben sana bir şey diyeceğim.
Muhtar.
eti fazla mıydı? Ne oldu?
Ha, fazla.
Tipsiz durma.
Ha, şu pazarlığı edelim istersen.
Şey ediver, şey işte.
200 kağıt abi.
Ben 130 verdim.
Ya 200 senden ehbabım olduğu için 30 kağıt almıyor. 170 lira.
Muhtar pazarlığı yap.
Çünkü maliyeti var bunun. Maliyeti
Ben bir şey diyeceğim ama. Bundan kazanacağım için az kazanıyor. Bırak. 70.
Seni kırmam muhtar.
70'i 70 falan.
Dünyayı kırarım, seni kırmam.
Ha. Ha. 25'i siliyoruz. Senin dediğin paradan. İster kazan ister kazanma. Ben bir şey dedim açıktan gayet. Anla yani.
Kaç oldu şimdi yani?
Ben anlayamadım. Ne siliyor? Buraya da söyle bakayım. Ne?
O anladı.
Anladı mı? Ya anladıysa hadi hayırlı olsun.
Ha. Ha.
Hadi hayırlı olsun iki tarafa da.
İki taraf hayırlı olsun. O anladı anlayacak kadar.
Kaç oldu şimdi ya?
25'i siliyoruz dedim ya. Sen de anladın da.
170, 170.
170 oldu. Hadi hayırlı olsun. Horoz mu?
Ha ha.
Tamam.
Bak pazarda 170 oldu satıldı.
Ha, pazarda 170 satılıyor.
Yo yo ben bıraktım abi.
Pala geldi mi? Gel.
Selamünaleyküm, pazar olsun.
Aleykümselam.
Bak kırar mı beni?
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hacı bırak dedim sen o.
Hoş bulduk, sağ ol.
Sen şunu şuraya at At oraya.
Pala hoş geldin Pala.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Muhtar, Hayri Baba nerelerde bugün ya?
Hayır baba zaten gelmiyor kaç haftadır işte ben de.
Niye gelmiyor? Seni buraya öksüz bıraktı burada.
O ne bileyim ben işte. İyi kötü bir tek horoz vardı onu da verdik işte ucuz pahalı gitti.
Ne horozuydu?
Gitmeledi kırmızı ya.
Han nerede?
Sattık gitti. Gitti gitti.
Kaça verdin?
110.
110 lira.
He.
İyi miydi?
İşte Allah bereket versin. İşte. He.
Muhtar ne diyor muhtar?
Valla bir şey ettim işte.
Satışlar nasıl bugün?
He?
Satışlar nasıl?
Satış. Bir tek horozu vardı sattım bitti bunu.
İyi yeter, Allah bereket versin.
He, Allah bereket versin. Onda hacıyla beleştik işte.
Evet.
Ha, çok iyi, çok iyi. Allah
Tavukla gölgeyi bulmuş muhtar. Öne gitti öne. Gel bu yanda gel.
Tavuk var içinde.
Tavuk var burada. Altında tavuk var, işte bu yüzüne karşı gelince öyle mi? Ha, geri gittiler. Farkında değiliz ya. Tamam abi tamam. Yok estağfurullah. Bu tarafta.
Muhtar gel buraya. Kaç para der bundan senin paranla gel.
He?
Kaç para der?
Hacının parasıyla işte. Bul bul al bul bul sattım işte.
Tutacak, tutacak, tut.
Hacının bu ya.
Ha, tamam.
Ben gidiyorum şöyle.
Evet arkadaşlar, piyasa yavaş yavaş renklenmeye, canlanmaya başladı. Güzel. Hakan Bey, tavuk verelim sana.
Bakıyoruz Yunus Aytaç Bey, ne yapıyorsun?
İyidir. Sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi, şöyle bir dolaşayım.
Burada bu hatayı yapmaz.
Yok, ben alacağım.
Kar gibi olur.
Cemal Bey tavuklarını pazarlıyor arkadaşlar, bakın.
Ben sana isterdim koyanı vereyim.
Bunlar ne?
Yavrum benim tezgahımın başında kimse yok.
Tamam hadi.
Hakkımızı helalleşelim.
Helal edeceğim. Tamam öyle yapalım. Tamam hadi.
Tamam mı? Hadi hayırlı işler olsun.
Amca onu sattım ya.
Kaç para?
Ha bunu 150 lira.
150'ye gitmiş arkadaşlar horozumuz, bakın.
O güzelmiş ha.
Güzel.
Yakışıklılar da geldi.
Tamam diyor. Nasıl aradım? 55. Ayrı bir seni, ayrı vereyim. Memnun kaldım. Abi bak şimdi buna şimdi mesela şuraya anda şuraya bak, ağzına bak. Bakıya bakacağım. Genç hayvanın kakası dolsun. Yaşlı çiftlik olsun, top olur. Tüyünü aldan mı? Kar gibi çıkar o. Bir 15 günde 20 günde bayağı kar gibi çıkar. Mesela ayrı tüylü.
3 tane esnaf var arkadaşlar.
Ayrı.
Tavuk satan 1, 2, 3, 4. 4 kişi. Bayram sonu fazla hareketlilik yok.
Bir de bakalım, köylere bakalım.
İçeri yok abi.
Ha? Köyler.
İçeri yok. Pazar burası. Bakabilirsin.
Ha, tavuk pazarı burası.
Tavuk pazarı burası. En son 50 lira. Evet, aşağıda bulamıyorum.
Buradan da uygun bir yer bulamazsın. O taraflara gittik.
Yok ya, o yana da 60 lira, 70 lira.
Ya şey ya,
Abi sen tüyünü aldın mı? Ben sana seçivereceğim. Bak, seçivereceğim. Bak şurada mesela yakalayacağım. Şunu. Bak onu. Hep yakalayacağım. Al git.
Bak onu biraz daha şey ya.
Abi 100 tane hayvanımız.
Hep seçilmiş ama yani.
Seçiyor herkes. Mesela sen ne diyorsun? Ben bunu istemem Cemal diyorum. Buna kalkmıyor mesela.
Aynen.
Ben bir de tüylüyü kalkıyor.
Ya ben de onu
Ha, ben sana şimdi bunu kapacağım. Bak mesela bu tüy var ya. Bunları mesela ayrı vereceğim. Al git.
bak zaten almam bunu bu şunu bak şunu ya.
Ha? Abi işte biz mecbur toptan aldığımız için geriye bak.
Tabii tabii aynen öyle.
Öyle bir seçme şansımız yok.
Bir de bak şunu.
Bir haftaya kadar kar gibi çıkıyor. Çok temiz.
Ya
Görüyor musun? Tüy geliyor. Bunu ayrı koyduğum zaman ben bir hafta beslediğim zaman hiçbir sıkıntısı yok abi. Bakın abi bak.
Tamam tamam.
1,5 kilo geliyor. Yeter kalan boşsun. 41,5 maşallah.
Horoz mu ayırdın sen, tavuk mu? Ya bilmiyorum, karıştı karıştı işte öyle. Neyse öyle geldi.
Ördeklerimiz arkadaşlar bakın.
Hadi 50 vermem mi?
Bak sen diyordun ya sarı civciv yok. Al sana sarı civciv.
Kaçak var pazarımızda arkadaşlar bakın. Heh, yakalandı.
Bak sen de
Ben pazardayım. O geliyor. Ben pazardayım.
Sana var.
Nurgül'le biz ikimiz geliyoruz. O geliyor eve, geliyor.
Bunlar da mı senin? Geri bir şey kalmadı yani.
1.90 yaptı
Bir şey kalmadı. Geri bir şey kalmadı.
10 kağıt içinde bir şey yaptı yani. Ha sense ben krallarından ister kendin beğen istersen ben beğeneyim.
Bunları bagaj olsa bir şey olur mu?
Olmaz, hiçbir şey olmaz.
YouTube kanalımız var da video çekiyorum.
Hı.
He.
Bak şu da güzel. Ben sana yumurtlayacaklardan ayırıvereceğim.
Dur ben tutuyorum. Sen bırak onu. Demiri bırak.
Ha, çıkması. Ha. Şunu da al. Tamam, kapat. Şunu
18, 18. Görelim.
şöyle
Bak hadi bak, dedi, şeyi de kırma bak, babayı da kırma bak. 18 diyor baba, hadi tamam hadi.
tamam öyle olsun.
Hadi babayı da kırma hadi. Şey mi bunlar zayıf gibi mi ya? Ha, hepsi
Yumurtlayan tavuk böyle olur.
fırsatlar boşalımı verdi bize be herhalde.
He? O yem bittiğinden yemediler. Ya bir hak yemi bitirdi. Tamam yani ben sana
Çiftlik mi yaptın onları?
Pazarlık bitti arkadaşlar.
Ya şu griyi değiştiriyor mu griyi?
hangisini değiştiririz abi?
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Videomun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.